Bilekliği sen mi aldın?
Ne? Ne yapıyorsun? Dokunma dedim.
İşte bu besbelli. Bu çalmış, çıkarsın.
Bu kadar itiraz ettiğine göre sen aldın. Güzellikle çıkar ver şimdi.
Ya sen hangi hakla bizi suçluyorsun?
Ne oluyor burada?
Cihan Bey'e hanımefendinin bilekliği çalınmıştı.
Sen kim oluyorsun da bizim üstümüzü aramaya kalkışıyorsun?
Bir saniye, bir saniye. Üstünüzü aramaya mı kalktı? Sen kim oluyorsun? Ne sanıyorsun kendini? Ne akla yapıyorsun böyle bir şeyi? Oğlum, Cihan. Bir saniye baba. Bir saniye.
Lütfen polis çağırır mısınız? Buradaki hiç kimse bu çirkin muameleyi hak etmiyor. Polis gelsin, gereği neyse yapılsın.
Ya hala konuşuyor. Kızım versene şu bilekliği.
Hanımefendi bir saniye. Çalındığından emin misiniz? Emin misiniz? Her yere baktınız mı? Aradınız mı?
Herhalde. Montumun cebindeydi, yok.
Tamam. Verin şu montu bir de ben bakayım.
Baktım Cihan Bey, yok.
Hanımefendi bakabilir miyim? Lütfen.
Buyurun.
Siz bu insanların neyle itham ettiğinizin farkındasınız değil mi? Sen çalışanlarını böyle mi koruyorsun? Aramadan, bilmeden böyle sıraya mı diziyorsun insanları? Ya. Bu mu?
Cebimdeymiş.
Buyurun. Alın çok değerli şeyinizi de. Şimdi özür dileyin.
Özür mü?
Hanımefendi tabii ki özür dileyeceksiniz. Çalışan arkadaşları hırsızlıkla itham etmişsiniz. Hepsinden teker teker özür dileyeceksiniz.
Cihan, bak Tülay Hanım bizim misafirimiz.
Ne fark eder baba? Bizim misafirimiz olması neyi değiştirir? Ya insanlara hırsız demek bu kadar kolay mı?
Ya ayrıca ben bu kız çaldı demedim ki. Yani...
Fark etmez. Burada çalışan bütün arkadaşlardan teker teker özür dileyeceksiniz.
Sumru bir şey demeyecek misin? Ya ben bu kadar lafı bir garson için mi işitiyorum?
Bir garson için mi? Hanımefendi siz ne diyorsunuz? Ne dediğinizin farkında mısınız? Herkesten özür dileyeceksiniz tek tek.